Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız ve yanımda kardeşim var. Diğer videoda o da konuşacak tabi isterse. Şu anda yanımda ama konuşmak istemiyor. Şimdi ne oynayalım? Dur bir dakika, şuradan seçeyim. 5'e 5 ne yapalım?
I'll claw my way to victory one pinch at a time.
Tövbe estağfurullah. Küfür etti az önce benim kardeşim. Hadi. Sesim tam geliyor mu bilmiyorum ama çünkü önceden sesim çıkaramıyordu.
Hell yeah, let's do this.
Önce video çekiyordum. Şimdi yapmıyorum. Hadi öldür. Bu arada adı G'si olan benim kardeşim şu an. Evet, son. Sesim inşallah geliyordur, bilmiyorum şu an ama. Çünkü oyunun sesi bayağı yüksek. Biraz kısmam lazım oyunun sesini. Çünkü çok mu az oldu? İyi ya. Zaten videoda çok fazla oluyor ses oyunu. Bu sefer Allah'tan ilk ölmedik. Yalnız orada neler dönüyor. O Mr. P tek kaldı. Sesim geliyordur inşallah. Evet, yendik. Bugünkü videomuz biraz kısa olabilir. Çünkü çok uzun yapamıyorum ben. Zamanım yok. O yüzden biraz kısa yapacağım videoyu ama. Hadi devam.
Pinch them into submission.
Haydi haydi. Orada ne zamandır video çekmiyorum. O yüzden inşallah güzel video olur. Bir şeyler yanlış yapmam. <laughs> Videoyu yükleyemezsem falan var ya. Diğer video bitince kardeşime söyleyeceğim. Diğer videoda seninle konuşmak istersen.
Snap to it. Feline Falcon.
Sen ne ara geldin lan buraya? Öleceğim. Adamsın. Crow. Allah. Ödüm koptu. <laughs> Edgar bir anda geldi. O neydi?
Gelin lan. Aa, öldüm. Korkuyor oynuyor. Ama kardeşim öldü. Nita tek. O zaman siz hepiniz Nita tek kara geceler. <laughs> Oynasana. Haydi. <laughs> Emoji bak. Bu arada diğer videoda 18.000 kupalı hesapla oynamaya çalışacağım. Başarabilirsem inşallah. Kaç gündür çalışıyorum, geçiremedim bir türlü tablet. Bir saattir ekranı savaşlarını izliyoruz. Nita mı yenecek yoksa karşılarından Dynamite Edgar mı? Al sana bombe. Pat pat. Biliyordum böyle olacağını. Oo ya sen ne ara geliyorsun buraya? Allah'ım delireceğim. Gelin lan haydi. Of. <laughs> Büyüklüğüme bak. Şişko adamın aynen aynen. Bir vursam öleceğim, ne geliyor? Gideyim mi? Ula uşa. Ana gidemem. Of. Bir... Aa, şu Edgar'da var ya, tamam lazım. Ödümü koparttı önceki bir de. Oo, gelin buraya. Oo. Gel lan. Oy. Edgar tek. O zaman siz hepiniz Edgar tek. Kara geceler. Üzerime atlasan yerim seni. Gel lan buraya. Ama canım çok az. Böyle bir sıkıntı var.
Neredesin? Neredesin? Allah'ım hayır. Son kez oynayalım. Bundan sonra bitireceğim videoyu. Diğer videoda da 1000 kupalı üzeri ben video dışı olurum. Bilmiyorum kardeşim.
Pain dealer, soul stealer.
Oy. Hava atıyor abi. Size oynuyor. Kalpten oynuyor bu. Yoksa hiç güzel savaşçısı yok. En iyilerini seçiyor. Tek en iyi iki tane var zaten. Onları seçiyor böyle.
For carnage.
Hayır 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 hayır. Uf, gel buraya kar. Şişko adam oldum yine. <laughs> Aa, ben görmüyorum lan, nasıl kaçıyorum ben onlardan? Rastgele geziyorum ben de. Haydi yes. Mina var. Mina nerede o? Valla nerede o? Yok de ha bak orada. Daha yeni geldi karakter. Ne ara oldu? Haydi haydi. Bitti. Tamam. O zaman arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geldik. Hatta son kez bir şey yazayım. Abone ol. Gönder. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz ve bye bye.